Muhterem katılımcılar, sayın basın mensupları. Ama tüm ümmet coğrafyası fiziki olarak, ekonomik olarak, kültürel olarak küresel cahiliyenin, maddeci modernitenin kuşatması. Bu bilinçte tabii ki Türkiye'deki vicdanlı, fıtrattan yana, insanlıktan yana, İslam'dan yana olan yani zulüm, baskı, şiddetle karşılaştıklarında birlik olup dayanışma göstermelerini, mücadele etmelerini istemektedir.
Müslümanlar burada, dimdik ayakta! Müslümanlar burada, dimdik ayakta! Dimdik ayakta!
Kıymetli konuşmalarından ötürü Özgür Der Yönetim Kurulu üyesi Hamza Türkmen'e teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği Başkan Vekili Abdülehad Uman'ı mikrofona davet ediyorum.
Türkistan kalacak! Türkistan İslam'dır! İslam kalacak!
Sayın Vekilim, değerli sivil toplum kuruluşları vekilleri, aziz kardeşlerim, hepinizi sesi kısılmış, soykırıma uğramış 35 milyon Doğu Türkistanlı kardeşiniz adına selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün İstanbul'umuzun kalbinden Fatih'imiz Sultan Fatih Mehmet Sultan'ın kabri başında, İstanbul'un kalbi Fatih Camisi'nde Doğu Türkistan'daki kardeşlerinizin sesi olmak için buraya geldiğiniz için Sivil Toplum Kuruluşları Birliği adına ve tüm Doğu Türkistanlılar adına sizlere teşekkürlerimi bildiriyorum. Hepinizin bildiği insan şu an sadece kimlikleri Müslüman oldukları, Türk olduklarından dolayı işkence kamplarında ve hapishanelerde işkence çekmekte. Ve dahası 3-4 aydır süren bu sıfır Covid nedeniyle evlerine kapatılan bir sürü insanımız açlıkla ölüme terk edilirken 24 Kasım'da oradan gelen elim bir kaza faciası yüreğimizi derinden yaraladı.
Kahrolsun Çin'in emperyalizmi!
Çin'in emperyalizmi! Dünyada tamamen 24 Kasım akşam saatlerinde yangın çıkmış ve oradaki geç müdahale ve etkisiz müdahaleden dolayı 44 kardeşimiz yanarak şehit olmuştur. Biz Doğu Türkistanlılar olarak tüm şehitlerimizin hesabını sormaya hedeflerken, dünyadan orada olup bitenlere karşı bir ses beklerken orada maalesef 44 can yanarak şehit oldu. Orada kirletilen ırzı namus sadece o 35 milyon halkın değil, tüm ümmetin ırzı namusudur. Bugün tüm İslam alemi üzerine düşeni yapmalıdır. Fakat İslam aleminde bir suskunluk hakim. Ve maalesef ki Marrakeş'te İdris Hasan dışında ve Suudi Arabistan'da birkaç kardeşimiz Çin'e iade edilmek üzere şu an hapiste tutulmakta. Biz bu hükümetleri de gerekeni yaparak Uygur kardeşlerimizi serbest bırakmalarını istiyoruz. Ve
Allahu Ekber! Katiller Allah'a hesap verecek.
Katiller Allah'a hesap verecek. Katiller Allah'a hesap verecek. Katiller Allah'a hesap verecek.
العالمين.
Amin.
والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Amin.
اللهم يا رب العالمين.
Amin.
Görüyoruz, duyuyoruz ve şahit oluyoruz ki ümmet coğrafyasının neredeyse her parçasında olduğu gibi Doğu orada şehit olan kardeşlerimiz var. Onların şehadetlerini kabul eyle ya Rabbi. Onların şehadetlerini ümmetin dirilişine vesile eyle ya Rabbi. Bize bunların şehadetiyle birlikte ruh nasip eyle ya Rabbi. Şuur nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, onlardan geri kalanlar var. Belki daha zor, belki daha acı ya Rabbi. Ya Rabbi, onlara sabır. Gençlerimize ve bütün Müslümanlara nasip eyle ya Rabbi. Bizleri götürdüğümüz çağ, çocuğumuz olan çağ, çok ruhlu, rıfat ruhlu. Bu toprakları tekrardan İslam'ın rahatça yaşanacağı topraklara haline getir ya Rabbi. Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi sadece zulüm şiddetlendiğinde değil, her zaman hatırlamayı, bizleri tekrar şuurlanmayı ve bilinçlenmeyi, tekrar ayağa kalkabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Rabbim tüm Müslümanları affeyle. Bizleri
refah, huzurlu Doğu Türkistan'ı görme ümidiyle selamlıyor. Herkese hayırlı günler diliyoruz.